Oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go.
Alo.
Deneyeceğiz oğlum, yapacak bir şey yok.
Alo.
Hayda.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyi sen?
İyi, uzanıyorum.
İyi ben de.
Nerede yaşıyorsun?
İyi eyvallah.
Nerede?
Eyvallah.
Eyvallah ne lan?
Eyvallah kardeş.
O ne lan?
Eyvallah.
<laughs> Tamam amına koyayım, eyvallah.
Tamam. Ya amına kodum sala. Biz seninle nasıl anlaşabildik böyle?
Niye lan oğlum?
İnsan bir sinirlenir bir şey yapar amına koyayım ya.
Niye sinirleniyorsun oğlum burada durduk yere?
Kanka ne bileyim amına koyayım yani senin biri karşına gelse sürekli eyvallah dese sen sinirlenmez misin?
Ya oğlum türlü türlü insan var amına koyayım. Herkese sinirlenirsem kafayı yerim ben.
Doğru diyor. Yemin ederim doğru söylüyor.
Aa vallahi haklı.
Haklısın lan.
Arkadaşım embesil, kusura bakmayın. İyi günler Furkan.
Özür dilerim.
<laughs> İyi günler kanka.
Oğlum demek iyi insanlar da var ha bak gördün mü? Ben mesela bir de sen yap.
Bir de ben yapayım, bir de ben eyvallah diyeyim.
Bir de sen yap. Ben mesela benim karşıma böyle gelse ben deli olurum amına koyayım.
Merhaba.
Selam.
Eyvallah. Selam.
Ha, merhabalar.
Eyvallah.
Yaş kaçtı?
Eyvallah. Ya ben yapacağım ya, siktir git.
Efendim?
Özürlü müsün?
Ben mi?
Özür misin? Sen nesin? Sen doğru bir insan mısın? Havalı mısın sen böyle konuşunca?
Taklit eden salak.
Taklitten salak.
Ablacığım. Ne diyorsun? Heh, ben al. Ben abisiyim. Buyur.
Ben ne diyor?
Anam anam diyorum.
Salağa bak ya. Kapat şunu amına koyayım. Bone gibi konuşuyor amına koyayım.
Mahmut Ağa'nın profile bak.
<laughs> Mahmut Ağa.
Bonesaurus.
Hadi. Salak mıdır nedir ya?
Alo.
Alo.
Oo, ne oluyor, ne oluyor?
O ne oluyor ne oluyor?
Beyler sakin olun.
O ne haber, ne haber, ne yaptınız?
Siz iki kişi misiniz?
Hayır.
Oo.
Oo, kaç kişisiniz?
İlk defa kız gören Berkcanlar orada.
Hadi beraber Roblox oynayalım.
İlk defa bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Yaşlar kaç?
Oo.
1, 2, 3.
<laughs>
Komiksin değil mi?
İçtim seni.
Amına koyacağım ya. Alo.
Hemen.
Mehmet büyük ihtimalle şu an var ya, yara almış mı? Oğlum lan sesi gelsin de.
Kız sesi gelsin de biraz önce 31 çekeyim de boşalayım. Dur bakayım. Ya Yusuf gerçekten
Kanka geçsene onu direkt. Fotoğrafı görmedin mi?
20 Boğa İzmir.
He. Alo. 20 boğa İzmir. 20 olarak yaş mı santim mi?
Dur bekle.
Yani bağlanmadı mı? Aha. Kanka ben konuşayım bununla.
Hayır ben kanka yapma şöyle.
Kanka tamam. Kanka sıra bende ama.
Tamam sen konuş. Al.
Alo. Alo. Alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor hanımefendi. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Yaş kaçtı öncelikle?
Kaç duruyor?
Yani buradan bir 19 aldım gibi ben.
Aa,
Kaç?
26.
Abla merhaba. <laughs> Ben de 21 yaşındayım. Nasılsın abla?
Gerçekten ablan olayım canım.
Yani istiyorsanız size abla diye telaffuz da etmeyebilirim yani isterseniz tabii.
Yok canım, abla da büyüğüm senden, 5 yaş büyüğüm şu an.
Ha, anladım. Ne işle uğraşıyorsunuz ablacığım?
Çalışmıyorum, ev kızıyım, koca bekliyorum.
Çok beklersiniz bence bu gidişle.
Hı?
Bu gidişle çok beklersiniz diyorum.
Neden?
Ya bilmiyorum yani Blind ID'de takılan hani bir abla yani 26 yaşında bir iş güç sahibi de değil ne bileyim. Biraz aynen kusura aynen.
Bunu söyleyen de Twitch yayıncısı, kusuruna bakmayın, daha kötü.
Haklısın yani, ben de öyle düşünüyorum.
Tamam.
Muhtemelen evde kalacağım.
Bu arada yanımda da abim var. O 25 yaşında. İstiyorsanız onunla da konuşabilirsiniz.
Selamun aleyküm, merhabalar hanımefendi.
Merhabalar.
Boş zamanlarınızda neler yapıyorsunuz?
Ne kadar güzel bir ses tonu.
Teşekkür ederim, sağ olun. Bu İstanbullu musunuz?
Aha, İstanbulluyum.
Hangi tarafta oturuyorsunuz tam olaraktan?
Ben evde kaldım da beni alır mısın?
Gerekirse aranır, gerekirse ama şimdi evden almak mesele, bırakabilmek meseledir. Nereye bırakmamı istersin seni? Evlilik yoluna mı, mezar yoluna mı? Ne dedin? Bu bana kadın gülüyor böyle. Benim al da benim psikolojimi bozmasın.
Gülüşe bak ya.
Heh. İlk başlarda görecekler. Ondan sonra biat edecekler aslan.
Kanka sen niye kıza...
Osurabilir misin?
Bir şey söyleyeceğim.
Osuramam. Racon.
Sen niye kız racon koydun amına koyayım?
<laughs> Ne bileyim öyle bir koyasım geldi.
Bir de sen normal bir şekilde konuşsaydın ya. Niye Twitch yayıncısı olduğumu söylüyorsun ya?
İnşallah orospu çocuğu herkes değil.
Hayır.
Merhabalar. Selamun aleyküm. Ne haber?
Aleykümselam.
Bakacağız madem.
Bakacağız bakalım bakalım ya.
Bakacağız madem.
Bakacağız bakalım ya.
Nasılsınız hanımefendiler? Nasılsınız? Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Ne haber? Mor inek.
İyi sen Haydar.
İyidir, ne yapalım mor inek. Keyifler yerinde mi?
Efendim?
Keyifler nasıl, yerinde mi?
Senin sesini duymadan önce yerimdeydi.
Aa öyle mi?
Evet.
McQueen bugün çok üzgün anne. Onu asfaltta ağlatacağım.
Niye böyle bir şey yaptın?
Hoşuma gitti bu repli, bayağıdır söylemiyordum.
Kim o? Ananı sikeyim, Wtcn geldi kanka.
Harbi mi?
Dur albümünü soralım. <laughs> Gerçek zannediyormuşuz değil mi böyle? Alo.
Alo Fikir mi?
Ne bu kim? Ayı Boğan geldi.
Bakayım.
Alo.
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 Kafası karıştı adamın amına.
Adam ikiye bölündü.
Kanka bir sen alo bir ben alo diyelim mi?
Sırası alo alo ama çok hızlı senkronize hadi.
Alo.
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 Tütünü bırak da normal tekel işte
Alo.
Alo.
boğazın bul amına koyayım.
Alo.
Alo.
Tamam.
Bu kadar bu aptal boşlar sarıyor değil mi?
Kanka hayır. Biz blind'da insanlara böyle tilt edelim kanka. Bu.
Tamam tilt edelim. Dur bekle ben yapacağım o zaman.
Olay bu.
Evet, ne yaptın lan? Hı?
Bu bone miydi bu?
Evet Bone yapacağım. Bonesaurus bir iki dişlik var ya bu tam o tipi yapacağım dur.
Tamam devam et.
Burak bunun da ismi dur. Uyuz tipi yapayım şöyle. Bonesaurus taklidi geliyor, hazır mısın? Odin.
Odin gel.
Odin gelmiş kaçalım.
O gün ne yaptın lan? Hı? Keyifler yerinde mi?
Yerinde.
Neler yapıyorsun bakayım? Hı?
Var mı oğlum?
Ha?
Hayır Harun gibi.
Komik mi? Ha? İsmini Odin yapır. Havalı mı zannediyorsun kendini? Yarram. Hı?
Ben de bilmiyorum işte, konuşuyor işte yarak yürek.
Hı. Ağla.
Bana Harun sen misin?
Ağla. Kudur.
Ay şu an çok kudurdum. Dur ağlayayım az daha.
Patla. Zırla. Utançtan amına kodumun sırtladım gittim. 31.
Max pazarlık. Yok.
Alo.
Ne? Haydar zekası. Hayır.
Alo.
Max Haydar zekası.
Odin. Odin bana bak. Tamamdır sıra sende.
Tamam. Güzel.
Bone taklidi yapsana. Uyuz bir şekilde ama bak.
Tamam.
Uyuz böyle insanlar gördüğünde böyle
Köpeğim güvenim orası çocuk.
falan de hadi. Yaklaş.
Alo. Ya kanka git başka yerde çal ya. Aa kapatmamışım. Alo. <laughs> Ne haber?
Ayıp ettim be. İyi kanka, senden ne haber?
İyi ben de. Bir daha çalar mısın be sana zahmet? Vallahi güzel gidiyordun da.
Suratıma kapat kanka, tamam mı?
Tamam hadi.
Sardı sardı. Sardı. Bunu da yapalım bak.
Tamam hadi.
Bunu da yapalım.
<laughs> Hadi.
Bunu da dur milleti. Küçük koala ne yapıyorsun?
Haydar.
Böyle.
Kapatamayınca çok kötü oluyor değil mi kanka?
Evet. Sıra sende.
Evet.
Böyle aptal şeyler yapalım sarıyor bizi.
Witcher geldi.
Oh kaçın. Kaçın öldürecek hepimizi.
Pas geçelim Witcher'ı.
Kaçın öldürecek hepimizi.
Ücretsiz hakkı uzun... Öpaj ne ya? Milli ekonominin temeli ziraat. Kanka bu...
Osurabilir miyim? Osuramazsam. Racon.
Okey.
Mimler yapalım mim. Mimler yapalım. Sen yap bir tane mim, ben ondan sonra ben yapacağım.
Alo.
İşte.
Kendi kapatacak. Yani ayı amına koyayım. Alo diyorum falan yapıyor amına koyayım.
Aç ver bir tane bana. Al aç ver bana bir tane. Meme yapacağım.
Allah Allah.
Sıra sıra meme yapacağız. Hazır mısın? Oo!
Kanka sen bak ilk başta direkt olarak bu şekilde bağırırsan millet geçiyor. Dur. Sakin ol. <laughs> Tam yine yapacaksın şakanı, dur.
Dayanamıyorum be. Vallahi dayanamıyorum.
Dur. Kanka Mert'te tam bir amca tipi gördüm.
Merhabalar, selamünaleyküm. Oo! Oh my God.
Kanka ya kavga edecektik amına koyayım. Niye durmadın ya?
Ya siktir git lan, kontenti böyle amına koyarım senin ha.
Ver. Hayır kavga edeceğiz kanka.
Adam gibi dur.
<laughs> Şunu aç aç.
Tamam dur bana bak.
Aç. Tamam bırak. Beklesem mi?
Hadi.
Sado. Tamam kanka bu senin kitleden. <laughs> Senden bu direkt belli yani.
O kadar değil mi? Belli kanka o kadar. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm diyeceğim belli evet.
Direkt belli. Bunu da geç. Bu çok kafa açar kanka. 5 level bak, 5 level adamdan korkacaksın amına koyayım.
E ne korkacaksın oğlum? Aç gitsin anasını satayım ya.
Söküteceğiz amına koyayım.
İki tane sıkılın kamera koyayım kafam.
Bu ne? Ananı sikeyim, reklama girdim ya. Ulan bir de bet reklamı çıktı <laughs> ananı sikeyim.
Harbi mi? Versene oğlum oynarız ne güzel.
Bir daha izlemeyin.
Tamam hadi kafi bu kadar.
Hayır ya kanka.
Hadi siktir git.
Ya hayır ya Ebo.
Abi, video yarıda kaldı.
Ya Ebo ya Ebo ya Ebo ya.
Hadi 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 hadi. 10 tane daha kişi sayarım ondan sonra siktir olur gidersin birader.
Tamam 10 tane. Tamam hadi.
Bu yayından yeter.
Tamam hadi. 10 tane daha. Ya olur mu chat? O ortam bozacak ya o. Kanka.
Enes patlat. Yapayım bunu. <laughs> Yapayım mı kanka? Dur ismi neyse. Çükümü çekip kaydıma yolladım. Çabuk bir şey yap. Yavuz da cevap ver. Çabuk sen cevap vermen lazım. Çabuk. Acil.
Verdim cevap veriyorum.
Ne yapıyorsun?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ne yapıyorsun şu an? Çabuk söyle. Üstünde ne var? Do. Atlet giy var. Atlet giyiyor mu sıcakta? Terli mi onu söyle bana.
Giymiyorum.
Of. Ne diyeceğim? Tek misin? Sen ananı sikeyim sana. Sen geçtin bu orospu çocuğu.
Kanka bu potansiyeli varmış bunun.
Potansiyel bu. Bu hazırda bekliyormuş zaten.
İyi akşamlar.
Alo.
Alo denmez burada.
Geçsene şunu kanka.
Alo. Selamünaleyküm kardeş.
Geçsene abi şunu. Abi geçsene şunu. Gelme. Abi geç şunu.
Dur. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm lan.
Benim vaktim bol. İstersen geçersin, istersen beklersin.
Tamam amına koydum, bari muhabbet sohbet edelim ya. İki hal hatırda mı soramayacak? Ha?
Küfür edenlerle küfür edenler konuşmam ben.
Evet tamamdır o zaman.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben de seninle muhatap olmuyorum ulan.
Lan alo. Selamünaleyküm, abimden aldım telefonu. Ben sana alo diye girdim. Ben sana küfür mü ettim?
Arkadan sesler geldi.
Ne arkadan sesi geldi?
Of.
Bu sesler.
E ne olmuş bu sesle? Sikişemez mi insanlar?
Ya kendinizi yaptırmayın bari.
Sen ne kadar şerefsiz bir adamsın.
Bir dakika, bir dakika. Ya aç. Ya kanka yapma ya, yapma ya. Sikişmek ayıp bir şey değil ki amına koyayım ya.
Bunu böyle söylemek de ayıp amına koyayım.
Değil.
Domatsana şurada siksin seni. Bakalım ayıp mıymış değil miymiş.
Baba.
Madem çok sıradan bir şey, bunu yapma dedim.
Gel bakalım ya sana. Gel. Sen iki kere yaptın yetmedi mi ya?
Hadi hadi yarıda kaldı oğlum. Şu makarayı izleyelim. Zaten kısa yapacağım bugün yayını. Sal da meme uçlarıma dokunma be biraderim ya.
Bir şey yapmıyorum ki oğlum. Hadi izle biraz.
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs.